Herkese merhaba arkadaşlar, Vezir Bey kanalına hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Arkadaşlar şu anda oyunda ön satış etkinliği var bir sonraki Royale Pass ile ilgili. Bunu yapmamanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Orada yüksek UC'ler vermeniz gerekiyor. Şimdi birçok kardeşimizde neler var arkadaşlar? 360 UC var. Çünkü bildiğiniz gibi Royale Pass yaklaşık bir 1,5-2 yıl önce 2 aylıktan 1 aylığa dönmüştü ve 660 UC'den 360 UC'ye düşmüştü ve siz buradaki artan UC'leri harcadınız efendim. Ben o zaman da söylemiştim, eğer bir gün pubg Mobile tekrardan 2 aylık UC'ye geçerse, yani Royale Pass'e geçerse bu UC'ler size lazım olacak diye, ama %99'unuz bunu harcamıştır. Kimse elinde 660 UC tutmamıştır. Şimdi ön etkinlikle, yani ön siparişle 660 UC veya 720 UC'yi alabiliyorsun. İşte indirim kuponunuz falan varsa 60 UC'lik 660 al, yoksa 720'ye. Eğer elit almanız gerekiyorsa daha yüksek alabiliyorsunuz ama bu videoda hem sizlere 360 UC'yi nasıl uygun bir fiyatla Royal Pass'i açabileceğinizi de bahsedeceğim arkadaşlar. Yani şu sezonda ne yaptınız? Bu sezon Royal Pass'inizi açtınız, görevlerinizin hepsini yaptınız. Zaten 360 UC'niz geri geldi değil mi? Bak buradan UC'leri veriyor zaten. UC'niz geri geldi ama siz diyeceksiniz ki şu anda 660 veya 720 ben nasıl alacağım? UC mi yüklemem gerekiyor? Yok kardeşim, yüklemene gerek yok. Şimdi beraber hem yeni sezon ödüllerini inceleyelim hem de sizlere 360 UC'yi anlatacağım arkadaşlar. Şimdi yeni sezonda gerçekten pubg Mobile uzun süre sonra çok güzel bir Royale Pass getirdi. Hem 2 aylık olması hem de getirdiği kıyafetlerin yükseltilebilir olması, getirdiği silah desenlerinin yükseltilebilir olması, ayrıca bedava verdiği ödüller de çok güzel arkadaşlar. Yani 10 sezonu toplasanız ondan daha güzel ödüller veriyor. Şimdi burada bir tane 40 seviyede alacağımız destansı setimiz var. Bu ilk başta destansı değildi. Daha sonra bunu destansıya çevirdiler arkadaşlar. Bu yüzden hoşuma gitti. Güzel olmuş. Şurada bakın M16 desenimiz var bir tane. Gerçekten benim çok fazla hoşuma gitti. Şurada çok güzel bir tane saç deseni var. Yani şu M16 deseni arkadaşlar, yani yükseltilebilir olarak gelse veya keşke bunda öldürme mesajı olsaydı. Bildiğiniz gibi M16'da otomatik olarak kullanılabiliyor artık oyunda. Şöyle bir tane bisiklet desenimiz var. Şöyle bir tane DP desenimiz var. Şöyle bir tane 3 kişilik motosiklet desenimiz var. Hepsi güzel. Benim hoşuma gitti. Bir seviyede arkadaşlar şu şekilde bir tane setimiz, bir tane de DP desenimiz var. Bu tatlı olmuş. Bu arada bedavada da güzel ödüller var. Onlardan da sizlere bahsedeceğim. Sakın bir yere ayrılmayın efendim. Başka neyimiz var? Şimdi burada Royal Pass iki kısma ayrılıyor arkadaşlar. 1 ile 50 arası, bir de 50 ile 100 arası. Ondan da bahsedeceğim sizlere. Şu şekilde bir tane setimiz var. Çok fazla benim hoşuma gitti söylenemez. Alacağız, duracağız çantada. Şu şekilde saç deseni var. Bu saç deseni baya baya güzel. Ben bile beğendim. Karakterlerimde kullanmayı düşünüyorum. Özellikle bence kız oyuncuların çok fazla beğeneceği bir set olmuş. Kafalık olarak, saç olarak. Onun haricinde set de bu şekilde çok fazla bize hitap eden bir durumu yok. Başka neyimiz var? Şöyle bir tane DP desenimiz var. DP deseni de güzel. En azından arkadaşlar kullanılabilir bir silah ki Livik'te özellikle çok fazla kişi DP kullanıyor. Ben her maçta en fazla en az 4-5 kişi de görüyorum DP kullandığını. Arkadaşlar bu şekilde Pterosaur desenimiz var. Ben bunu ilk başta paraşüt deseni sanmıştım ama değilmiş. Oyunda bu sefer bu şekilde dinozorlarımız var. Şimdi bu dinozor modu kalktıktan sonra bunları nerede kullanacağız diye soracaksınızdır. Eğlence parkında falan da bunlar var. Ama bu moda özel getirdikleri de belli. Ama bol bol ödüllerimiz var yani. Bu var diye başka bir ödülden kısmamışlar. Bunları ekstra koymuşlar. Yani burada BP vereceklerine böyle bir tane desen vermişler.
Şimdi UC'lerimizi tekrardan geri alabiliyoruz gördüğünüz gibi. O çok güzel bir özellik. Bedavada 15 seviyede, yani elit olmayan kısımda siz Royal Pass açmasanız bile bu şekilde güzel bir tane dansa sahip olacaksınız canlarım. Şurada bir tane uçak desenimiz var. Uçak desenini ben çok fazla beğenmedim. Yani o yüzden beğenenler olabilir mi bilmiyorum ama zevkler ve renkler tartışılmaz arkadaşlar, biliyorsunuz. Başka neyimiz var? Şimdi hemen şöyle uçak desenine de geçelim. Benim çok fazla ilgimi çekmedi açıkçası. Bu şekilde bir tane kask deseni var. Ben çok beğendim kask desenini. Bunun bir seviye ve iki seviye hallerinde inşallah videonun ilerleyen kısımlarında görürüz arkadaşlar. Bu şekilde güzel bir kask deseni olmuş. Eline koluna sağlık PUBG Mobile. Ben bu Royal Pass'i gerçekten çok fazla beğendim. Yani bu kadar da güzel yapmalarını beklemiyordum açıkçası. Şu şekilde 25 seviyede bir tane smoking gibi kıyafetimiz var. 20 seviyede şu şekilde bir tane paraşüt desenimiz var. Bu da güzel bence. Hem de bedavadan vermesi, kare olması, işlemelerinin güzel olması hoşuma gitti. Şimdi bunu diyeceksiniz ki bu ne abi? Bu 30 seviyedeki aldığınız bu kartla 100 seviye olduğunuz zaman Royal Pass'te size bir adet yükseltilebilir set veriyor. O yükseltilebilir seti ne yapıyoruz? Bununla değiştirebiliyoruz. Seviyesini yükseltebiliyoruz. Öyle sarı parçacık gerekmiyor. Bunun parçacığı özel. Bu şekilde bir tane Thompson desenimiz var. 30 seviyede alacağız ve 30 seviyede bir tane destansı dansımız var. O da güzel olmuş, tatlı olmuş. En azından düşük seviyelerde destansı emoji koymaları tatlı olmuş. 2 ay sürecek bu arada. Artık hani hem sezonla beraber yenilenecek. Şimdi ayda bir Royal Pass geliyordu. Şu an sezon sonu biliyorsunuz şey geliyordu. Aa güzelmiş lan bu emoji de. Sonra Royal Pass geliyordu. Şimdi sezonla Royal Pass aynı anda kapanacak. Aynı zamanda açılacak. Eskisi gibi karışıklık olmayacak. Aa, Royal Pass yenileniyor. Sezon geliyor mu gelmiyor mu gibi sorular olmayacak. 2 ayda bir buradayız. 35 seviyede şu şekilde bir tane G36C desenimiz var. Bedavadan alabileceğiz bunu tekrardan. Burada 40 seviyedeki ilk destansı setimiz bu şekilde dinozor temalı olduğu için söylemiştik zaten. Dinozor kıyafetimiz gelecek. Ama bu ilk başta koydukları zaman Royal Pass'e bu destansı değildi. Daha sonradan destansıya çevirdiler. O yüzden güzel olmuş. En azından iki destansıyı da almış olacağız Royal Pass'ten. Çünkü bir aylıkta bile iki tane alabiliyorduk. Burada bir tane almamız çok saçma olurdu. Bir tanesi yükseltilebilir, bir tanesi normal olması da ayrı bir güzel olmuş. Şimdi burada 49-50 seviyede bir tane daha setimiz var bu şekilde. Bu arada güzel. Yani çok güzel değil ama yine tatlı olmuş setimiz. Arkadaşlar 49 seviyede alacağımız yükseltilebilir silah pala desenimiz var oyunda. Öldürme mesajı kendisi. Bu da güzel olmuş. Yani şu seti de bence yani normalde Royal Pass'te verirlerdi ama bedavadan vermeleri güzel olmuş. Bu şekilde bir tane palamız var. Bunu 3 seviyeye kadar arttırabiliyoruz ve öldürme mesajı açılıyor. Bunu da dediğim gibi Royal Pass'i açan kardeşlerimiz 360 UC karşılığında açabileceksiniz. Ve bedavaya buna sahip olacaksınız. Siz de artık yükseltilebilir silahınız olacak. Sadece 360 UC harcayarak, sadece Royal Pass açarak. Onun haricinde Burada 5 seviyede bir tane MG3 deseni var. Bence çok güzel arkadaşlar. Yani yükseltilebilir MG deseni var oyunda, bir tane geldi biliyorsunuz. Ondan bile daha güzel bence. Çok güzel yapmışlar. Eline koluna sağlık. Ben bu sezona bayıldım ya. Gerçekten bu sezon çok fazla hoşuma gitti. 5 seviyede alacağız ama bu ikinci 5 seviyede arkadaşlar. Yani 50'den sonraki 5 seviyede. Şu şekilde bir tane emojimiz var. Yine bedavadan bunu Royal Pass açmadan alabileceksiniz. Sahip olabileceksiniz. Sonra 10 seviyede, yani bu 10 seviye dedim 60 seviye oluyor arkadaşlar. Arkasında bu şekilde kedicik var. Böyle dijital, keşke bu hareket ediyor olsaydı daha tatlı olurdu ama çanta deseni de bence çok güzel olmuş Royal Pass için. Bu da bir level'daki setlere, yani bir level'da alacağımız o kıyafete göre yapmışlar kaskı ve çantayı. Çünkü diğerleri dinozor seti falan olduğu için onlara göre bir şey yapmamışlar. 15'te yani 65 seviyede alacağımız bu. Royal Pass dediğim gibi iki kısıma ayrılıyor. Bu 70 seviyede alacağımız desenimiz arkadaşlar. Bu şekilde motosiklet desenimiz varmış. Başka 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 nelerimiz var. Bu 3 kişilik bu arada. Ben bunu ilk başta tek kişilik sanmıştım. Yani böyle yandan gösteriyordu fotoğrafını ama sonra tam halini görünce bakın burada 25'te bir tane takım elbisemiz var. Şu şekilde setimiz var. Bunu görmüştük zaten. Şöyle bir tane flash bombamız varmış. Onunla da çok fazla vaktimiz yok. İlgilenmeyelim flash'la. Evet. Şimdi bakın bu destansı emoji arkadaşlar. Burada 30 seviyede gösteriyor ama şimdi buradaki seviyeler karışık. Çünkü yani bu normalde 80 seviyede alacağız. Çünkü dediğim gibi Royal Pass 50, 100 seviye oluyor ama ikiye bölük 50-50 öyle düşünün. O yüzden bir birinci kısım var, bir ikinci kısım var. Alt tarafın ikinci kısmına bakıyoruz. Bunu 90'da alacağız büyük ihtimalle. Şöyle bir tane SLR desenimiz var. Yine bedavadan alacağız bunu. Aşağıdaki M16 deseni çok güzel. Keşke pala yerinde bu yükseltilebilir olsaydı. Herkesin böyle bir tane garanti yükseltilebilir silah olsaydı ve silah çok güzel arkadaşlar. Yani gerçekten bunu yükseltilebilir olarak bile getirse UC harcayıp alan insanlar çok fazla olurdu. Artık M16'ya güncelleme geldi. M4 gibi otomatik olarak kullanabiliyoruz çünkü bunu. Başka neyimiz var? Evet bakın arkadaşlar, şimdi buradaki kıyafetimiz gördüğünüz gibi yükseltilebilir. Yanında bunun yükseltme işareti de var, merak etmeyin. Çünkü oyun içerisindeki ön satın alma kısmında yükseltme işareti var. Onu da şimdi yükseltme kısmında göstereceğiz. Bunların yükseltmelerini de ücretsiz bir şekilde yapabileceksiniz. Başka neyimiz var? Şöyle devam edelim. Bu kıyafet için yapılmış bir emoji. Evet. Arkadaşlar burası Spectre Silver Set. Yani bu setin yükseltebileceğimiz kısmı. Burada bir seviyesi var, iki seviyesi var, üç seviyesi var. Bir seviyede sadece armor'u, yani üstümüzdekini ve attachment, yani eklentilere, yani şu omuzlukları falan filan şey yapabiliyoruz. Renklerini değiştirebiliyoruz. İki seviyede ayağımızı ve maskemizin rengini değiştirebiliyoruz. Üç seviyede gloves, yani şu kollarımızla şu efektli, yani şuralarda yanan ışıkların rengini değiştirebiliyoruz. Biz bunu 3 seviye yaptığımız zaman her yerin rengini ayarlayabiliyoruz istediğimiz gibi. Sen pembe yaparsın, arkadaşın kırmızı yapar, öteki arkadaşın işte mor yapar. İstediğiniz renge yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi bakın full halinde her şeyini değiştirebiliyorsunuz. Sapsarı oluyor. Mesela deminki hali çok kötüydü. Bir seviyedeki hali, siyah hali çok kötü ama onu full yeşil yaparsanız veya full siyah yaparsanız, böyle daha değişik, daha düzgün bir renk yaparsanız tabi istediğinize bağlı hepsinin renklerini Ayarlayabiliyorsunuz. Bunun renklerini de kodlarını da arkadaşlarınıza verebiliyorsunuz. Onlar da sizle aynı renkteki kıyafete sahip olabiliyorlar. Bunu üst seviye yapmamız gerekiyor. Rivets Look. Bu ödüllere yakından bakalım diyor. Burada bir tane saç desenimiz var zaten. Bundan bahsetmiştik. Şu bir seviyede alacağımız setimiz. Bu 40 seviyede alacağımız destansı setimiz. Bu emojilere zaten bakmıştık. Başka bir şeyimiz var mı diye bir bakayım. Hani kaçırdığımız ettiğimiz. Çanta desenine bir bakmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle çanta deseninin 1 level ve 2 level halini çünkü merak ediyorum. Bakalım gösterecek mi bizlere. Arkadaşlar bu arada şimdi Royal Pass kısmından da bahsedeyim. Aa, güzel, 2 seviyede bu şekilde oluyor çantamız. 3 seviyede bu şekilde oluyor. Aa, güzelmiş lan. Güzel güzel. Bir seviyesini görebiliyor muyuz acaba? Bir de bir seviyesine bakalım. Royal Pass'i bahsettiğim gibi 2 seviyeden oluşuyor arkadaşlar. 1'den 50'ye kadar. Aa, çok güzel lan bu çanta. Vallahi özellikle kız oyuncular buna bayılacaklar. Bir seviyede senin önün Royal Pass geliyor. 360 UC'liyi basacaksın kardeşim. 50 seviyeye kadar açacaksın. 50 seviyeye kadar bütün görevleri yapacaksın. Bütün UC'yi geri alacaksın, 360 UC'yi. Sonra 50 ile 100 arasındaki tekrardan 360 UC verip açacaksın ve görevlerini yapacaksın. Şu anda ön siparişi vererek 360 UC'lik açamıyorsunuz. Komple bütün sezonu açmış oluyorsunuz. Ama benim dediğim gibi yaparsanız eğer otomatik olarak arkadaşlar 360 UC, yani hesabınıza UC yüklemeden, cebinizden para çıkmadan da otomatik olarak siz de yeni sezon Royal Pass'ini alabiliyorsunuz. Çok fazla merak edenler var. Bu arada buradaki Molotov desenini göstermedik ama bunun öldürme mesajı var. Molotov desenlerinin öldürme mesajı yoktu normalde oyunda biliyorsunuz. Öldürme mesajı ilk Molotov deseninde Royal Pass'e gelmesi ve böyle çok güzel olması yani benim hoşuma gitti. Bu sezon gerçekten çok tatlı. Hem yükseltilebilir set hem yükseltilebilir silah deseni, üstüne Royal Pass'ten parçacık alabileceğiz arkadaşlar. Kristal falan da alabileceğiz. Onları bu videoya koymamış ama Royal Pass geldiği zaman göreceğiz. Benim eski videolarımda vardı Royal Pass kısmında, ödüller kısmında. Bize bedava Mythic Forge'daki kristallerden veriyordu. Bu kristallerle gidip bedava işgalci seti falan alabiliyorduk. Umarım onu kaldırmamışlardır. Normalde o vardı çünkü oyunda. Dediğim gibi çok fazla değişiklik yapıyor. Bu da yeni sezonda alacağımız sezon ödülü. Yani işte as olduğumuz zaman, taç olduğumuz zaman, elmas olduğumuz zaman bizim sahip olacağımız set bu arkadaşlar. Rank kasarak bir mini deseni benim hoşuma gitti. Diğerleri çok fazla hoşuma gitmedi açıkçası. Başka bir şeyimiz var mı diye bakalım. Bir tane paraşüt desenimiz varmış. O da çok fazla ilgimizi çeken bir şey değil. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Dediğim gibi UC harcamanıza gerek yok. Hesabınıza para harcamanıza da gerek yok. Hesabınızda 360 UC varsa, yani bu sezon Royal Pass açtıysanız önümüzdeki sezonda rahatlıkla Royal Pass'inizi açabileceksiniz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.